Dikkat ederseniz trafik levhasının anlamını size yazıyor. Aslında bunlar öğrenilmiş şeyler fakat burada tekrar o eğitimi pekiştiriyor. Böylece siz her trafik levhasının yanından geçerken onun anlamını izleyebiliyorsunuz.
Evet, yanımdaki de yayaya çarptı galiba.
Hayır, o bekliyor yayayı şu anda.
<clears throat> Bunu birinci viteste bağırtırıyorum biraz ama.
Yo, kendisi atacak onu otomatik olduğu için. Sizin gaz vermeniz yeterli. Gaz ve freni kullanmanız yeterli.
Evet, yaya geçidinde müthiş bir, bir hıza imza attım herhalde.
O hataları tek tek kaydediyor. Ama çok dikkatli gidiyorsunuz. Muhtemelen en dikkatli e, bitirenlerden birisi olacaksınız.
Deminki mor arabayı gördünüz değil mi? Nasıl yaya geçidinde orada eziyordu.
Evet.
Ben ezdi zannettim. Evet, ben de yaya geçidine bir kilometre kala durarak herhalde dikkatin de biraz sabrını <laughs> test etmiş oluyor.
Taner Bey, yayalarımız çok yavaş geçiyor. Sabrı ölçmek açısından mı böyle bir programlama yaptınız?
Ama trafikte tabii her zaman süren kişi de yaya olduğu için öncelik her zaman yayaya.
Ee, burada evet. Evet. Bu güzergahın sonuna kadar gidelim ve sonunda duralım ve akabinde sizi başka bir test alanına götüreceğim ve bu defa zor şartlardan bir tanesi rampada kalkışı yapıyor olacağız birlikte.
İsterseniz o kısmı şey yapmayalım. Buraya kadar ben ne yaptım, ne ettim onu bir görelim.
Vakit, vakit yok. Peki. Ee, şimdi sizin hatalarınızı aldığım zaman e, sizin e, evet hatalarınız şu anda sıfır görünüyor.
Çok da bir şey yapmadım zaten. Böyle düz yolda gittim. Sıfır.
Evet, yani şu anda herhangi bir hatanız mevcut değil çünkü çok dikkatli kullandınız siz de. Ee, ancak biz aynı zamanda e, sürücü adayına e, müfredattaki yönetmeliğe göre e, onu birazdan göstereyim çünkü ekranda bu varken onun
Kalkayım mı? Nasıl park ediyorum bu arabayı?
Vakit.
komutasını devre dışı bırakır.
İsterseniz kısaca bir de park etmeyi de gösterelim.
Hay hay. Şimdi ben sizi ileri manevrayla park edilebilecek bir alana götürüyorum ve sistem bizi bir park alanına götürüyor.
Tamam.
Burada park etmiş araçlar mevcut ve siz buradaki araçların örneğin ortadaki ekranda gördüğünüz ee, turuncu renkli aracın sağına park edelim.
Tamam, ben gidiyorum. Şu turuncuyla sarı arasına mı girelim? Yok.
Hayır, turuncunun sağındaki boş alana park edelim.
Geri geri gideyim. Değil mi? Geri geri park edeceğim.
Yo, böyle gidebiliriz.
Geri geri park etme konusunda bir problem yaşıyoruz ya.
Evet.
O zaman bunu da ne yaptım?
Bunu geri vitese sağa ve geri alacağız.
Geri vitese alıyorum.
Evet.
Arkamı görüyorum. Arabayı biraz titretiyorum galiba. Titremeye başladı.
Evet.
Niye gitmiyor?
Bu kavramadandır.
Ha. Evet, turuncunun yanına gidecektim ama ben başka arabaların yanına gidiyorum galiba.
Evet.
Bu kadar yavaş olmasının sebebi ne? Şu an gaza çok basıyorum mesela.
Ee, şu anda sanıyorum ki e, e, hayır.
Benzinimiz mi bitiyor?
Siz şu anda e, geri vitese tam oturmadı galiba. Onu ben tekrar alayım.
Ondan mı?
Evet.
Evet, gene basıyorum ama.
Gerçi ileri manevrayla başladık biz. Evet. Biraz daha yavaş hareketlerle. Evet.
Evet.
Evet. Biraz daha toparlarsak.
Şunu da alayım.
Evet.
Park ettikten sonra da artık
Evet.
biraz yamuk oldu, ortaladık. Bir <laughs> yukarıdaki bizim şirketin otoparkına park ettiğim gibi park ettim ama artık idare edeceğiz.
Evet. Evet.
El freni arıyorum, bulamıyorum.
Şu anda çünkü kendi koltuğumuzda oturuyoruz.
Tamam.
Daha pratik bir çözüm getirdik buraya. Ee, taşınması kolay olması için.
Ben böyle bırakıyorum. Bu kaymaz herhalde.
Evet.
Zeminde düz gözüküyor.
Hayır. Şu andaki testimizi e, yaklaşık yüzde yüz başarıyla tamamlamış oluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi de buraya alalım. Çünkü bir kısa bir ara vereceğiz. Sonra hemen arkasından bir başka önemli konuğumuz daha var. Çok teşekkür ediyoruz. Umarız bütün bunlar sadece simülasyon ekranlarında değil, içinde bulunduğunuz trafikte de olur.
Gerçek hayat.
Buna çok ihtiyacımız var çünkü. Yayalara saygı bir kere en başta gelen şey o.
Kesinlikle.
Şehirler arası yolların kuralları evet belli ama şehir içindeki kuralları çok fazla kişi önemsemiyor maalesef. Gözümüzün önünde, yaya geçitlerinin önünde kaç kişiye çarpıldığını görüyoruz. Bunda hem kamu araçları, yani otobüsler, minibüsler, taksiler ve özellikle de motosikletliler, bunlara dikkat etmeli diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Böyle bir e, alet umarız yaygınlaşır ve bütün her tarafta
Ben teşekkür ederim.
İnşallah kazasız günler diliyoruz.
adayları özellikle. Evet. Bir ara vereceğiz sevgili seyirciler. Ardından ünlü karikatürist Salih Memecan bizlerle birlikte olacak ama bir ara.